Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Yükselen Yıldızlar'dan bahsetmek istiyorum. PUBG Mobile Yükselen Yıldızlar Turnuvası etkinliğini inceleyeceğiz. Aynı gün içerisinde 4. boyuta gir diye de bir etkinlik geldi. Etkinlik kodları yayında olmadığı için videoda bu konuya değinmiyorum. Bu etkinliği anlatmıyorum. Ancak kodlar yayında olduğunda hemen kanalda paylaşacağım. Şimdi Yükselen Yıldızlar etkinliğini inceleyelim. Yani kod olmadan video çekmek mantıksız geldi. Onun için çekmedim. Şimdi biz Yükselen Yıldızlar etkinliğini inceleyeceğiz. İncele diyorum. Öncelikle etkinlik kurallarına ve etkinliğin başlangıç ve bitiş tarihine bakalım. 3. ayın 25'inde geldi. 4. ayın 28'inde bu etkinlik sona eriyor. Etkinlik kurallarına bakalım. Kural 1. Ödül almak için kullanılan öğeleri almak için günlük görevleri tamamla. 2. Etkinlik süresince görevler her gün yenilenir. Görev durumları da her gün sıfırlanır. 3. Karşılık gelen ödülleri almak için belirli miktarda yükselen yıldız kullan. 4. Etkinlik süresince her ödül sadece bir defa alınabilir. 5. Yükselen yıldızlar etkinlik sona erdikten sonra muhafaza edilmez. Lütfen onları zamanında kullan. 6. Bir ödül takas kodu almak için yükselen yıldız maç yayınını izle. Şimdi öncelikle günlük göreve bakalım. Günlük giriş 1 yıldız, bir maç tamamla 1 yıldız, 3 maç tamamla 1 yıldız, arkadaşlarına bir maç tamamla 1 yıldız, etkinliği paylaş 1 yıldız. Totalde 1, 2, 3, 4 ve 5 yıldız kazanılıyor. Bir günde 5 yıldız kazanılıyor. Şu maç tamamla görevini şu şekilde tamamlayabilirsiniz. Livi'ye girin, gaza ölün, çıkın. Maç tamamla görevleri bu kadar kolay. Arkadaşlarınla bir maç tamamla görevini de aynı şekilde Livik'te gaza ölerek yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle etkinliği paylaş görevi nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Bakın sağ alt kısımda bir ok var. Bu oka tıklıyorsunuz. Etkinliği paylaş görevi tamamlanıyor. İncele diyorum. Şu an görevimiz tamamlandı. Günlük görev kısmından bakacağım. Gördüğünüz üzere al yazdı. Şu an iki tane yükselen yıldızımız var. Bir tanesini günlük girişten, diğerini de paylaş görevinden aldık. Şimdi maç tamamlayarak diğer yıldızları da alacağım. Sadece arkadaşlarımla bir maç tamamla görevi kalacak eksik. Şu an Livik'te maça girdim. Gaz ölüp çıkacağım. Sayıp saymadığını hep beraber inceleyelim. Genelde görevdeki maç tamamla görevlerini ben bu şekilde tamamlıyorum. Alan ölüp çıkıyorum. Daha kolay oluyor. Yani Livik'te alan olması büyük bir şans. Şu an ölüyoruz. Eğer takımlı girdiyseniz takım arkadaşlarınız ölmeden maç tamamla görevi sayılmayacaktır. Bu da bilginiz olsun. Şimdi çıkalım buradan.
Yani eğer takımla girdiyseniz, siz ölseniz bile takım arkadaşlarınız ölüp maç bitmediği için maç tamamla göreviniz tamamlanmayacaktır. Şans sandığında açalım neler gelmiş. Pizzacı giysisi gelmiş. İskeletel gözcü giysisi gelmiş. Omega birliği gelmiş. Pizzacı giysisini biraz daha uygun fiyata bekliyorum. Diğerlerini beğendiğim bir şey değil ama Omega birliğini seviyordum eski şeylerde, sezonlardan. Şimdi biz görevimize dönelim. Sayfada bug'lar oluyor. Geri geri çık yapmamız gerekiyor. Şu an sayfa zar zor açıldı. Günlük görev kısmına tıklıyoruz. Bakın bir maç tamamla görevi tamamlandı. Bu şekilde görevleri tamamlayıp yıldızlar kazanacağız. Şimdi ödül alma kısmına tıklıyoruz. Bakın burada yıldızlara karşılık gelen ödüller var. AG alabilirsiniz. 2 yıldıza AG alabiliyorsunuz. 1 yıldıza BP alabiliyorsunuz. 2 yıldıza düşüş izi alabiliyorsunuz. 4 yıldıza klasik sandık kuponu parçacığı alabiliyorsunuz. 2 yıldıza malzeme sandığı kuponu parçacığı alabiliyorsunuz. Tabii ki bunların sınırı var. AG'yi 5 defa alabiliyorsunuz. BP 2 defa alabiliyorsunuz. Düşüş izini 2 defa alabiliyorsunuz. Klasik sandık kupon parçacığını 3 defa alabiliyorsunuz. Malzeme sandığı kuponu parçacığını da 3 defa alabiliyorsunuz. Bir günlük süreli paraşütü de 10 yıldız alabiliyorsunuz. 2 defa alabilirsiniz. Bir günlük kübiyezi 10 yıldız alıyorsunuz. Ve 2 defa alma hakkınız var. Bu arada bu set ve maskeyi gümüş parçacık dükkanından kalıcı olarak alabilirsiniz. Süreli bir günlük seti 10 yıldız alabiliyorsunuz ve 2 defa alma hakkınız var. 7 günlük paraşütü 40 yıldız alabiliyorsunuz. Bir defa alma hakkınız var. 7 günlük kübiyezi 50 yıldız alıyorsunuz. Bir defa alma hakkınız var. 7 günlük seti 40 yıldız alabiliyorsunuz. Bir defa alma hakkınız var. Maske 7 günlük 20 yıldız alabiliyorsunuz ve bir defa alma hakkınız var. Ben AG ve sandık parçacıkları ve BP toplayacağım. Çünkü şans sandığı için lazım olan eşyalar. Bu arada oyuncuların üzerine tıklayarak ufak şeylerini okuyabilirsiniz. Tanıtımlarını. Vural Üzül. Mesela Instagram sayfasını yazmışlar. Favori haritası Erangel'mış. Favori silahı MG3'müş. Senin de hedefin benim gibi zaferin sahibi olmak ise doğru noktadasın. Tugay Gök, rekabet benim işim, kazanmak için varım ve Surreal Akademi şansı için benimle ol. Instagram yazmış sağ kısımda. Favori harita Erangel, favori silah AKM. Mezarcı, benim gibi her zaman oyunculuğun ile üst seviyelerde başarılar elde etmek istiyorsan takımıma katıl ve en iyisi.
Biraz yarım kalmış gibi sözü. Instagram'ı yazıyor. Favori haritası Erangel, favori silahı AVM'ymiş. Kozmik Karınca'ya bakalım. Kozmik Karınca Espor'un Kozmik Karıncası oldu. Favori harita Erangel, favori silah AVM. Bu arada Instagram sayfaları, resmi Instagram sayfaları takip edebilirsiniz. Egoist Pati, Freeflux gibi şampiyonluk için yola çıktıysan beraber olmalıyız. Instagram Egoist Pati, favori harita Senok, favori silah M14. Doh. Tek bir hedefin var ve o da Chaos Next Rüya gibi birincilik ise yerin benim takımım. Instagram selam ben Oğuzhan. Favori harita Miramar, favori silah AVM. Cemre ve Nisa. Turnuvada kadınların gücünü göstermek için bir aradayız. Cemre Solmaz, favori harita Erangel, favori silah M416. Instagram Nisa Ölmez, favori harita Senok ve favori silahı M416. Ve Barış G. Barış'ın takımını okuyamıyorum, espor takımını. Çünkü linçleniyor. Onun için ben direkt diğer kısmı okuyayım. Gibi dünya çapında büyük başarılara imza atıp en iyi takım olmak istiyorsan aramıza katılman için bekliyorum. Instagram hesabı yazıyor. Favori harita Erangel, favori silahı M416 6X. Bazı kelimeleri telaffuzunda zorlanıyorum ve bazı kişiler de böyle dalga geçtiği için okumadım. Şimdi kayıt sayfasına ulaşmak için simgeye tıklayın. Ortadaki yıldıza tıklayacağız. Buraya. Şöyle işaretleyeyim. Tıkladık. Bizi PUBG Mobile'ın sayfasına yönlendiriyor. Ligine katılmak istediğin ünlüyü seç ve kaydol diyor. Mesela ben mezarcıyı seçtim. Bakalım ne oluyor sayfa. Ünlüyü seçtik ancak şu an kayıt sayfası falan açılmadı. Etkinlik yeni olduğu için bug'lar var. Sayfa da zor açılıyor. Ama siz kayıt yaptırmak istiyorsanız yıldıza tıklayıp istediğiniz oyuncuyu seçip oradan ayarlayabilirsiniz. Şu an etkinlik sayfasına tıklanmıyor. Zor açılıyor. Etkinlik yeni olduğu için sayfalarda bug'lar oluyor. Etkinliğin mantığı şu şekilde. Günlük görevleri tamamlayarak yıldız alıyorsunuz. Yıldızları da ödül alma kısmından takas ediyorsunuz. Günlük görevden totalde 5 tane yıldız alıyorsunuz. Ödül alma kısmından da ödülleri alıyorsunuz. Dediğim gibi ödüllerin alma sınırları var. Şu an ben bir tane AG aldım. 5 bölü 1 olarak gözüküyor. 5 bölü 5 olduğunda AG'yi bir daha alamayacağım. Kayıt olmak istiyorsanız da bu yıldıza tıklayacaksınız. Ancak şu an kayıt yapılamıyor. Çünkü sayfalar bug'lu. Kurallar ve yayın programına tıklayalım. Bakın burada tarihler var. Kayıt aşaması, elemeler, eleme finalleri, lig aşaması ve büyük finallerin. Şimdi tekrardan bir kayıt sayfasına gitmek istiyorum.
Tamam, Doh'u seçelim bu sefer de. Bakın açıldı. Bu sefer sayfa düzeldi. Turnuva süresince takımların oyuncu değişikliği yapmasına izin verilmemektedir. Takımların yedek oyuncu ile kayıt olması önerilir. Turnuva kayıt başvuruları gönderildikten sonra takım kadroları kesinleşmiş olarak kabul edilir. Her takım ve oyuncu turnuvaya sadece bir kere kayıt olabilir. Kayıt olduktan sonra üzerinde herhangi bir değişiklik yapılmasına izin verilmez. Cemre ve Nisan'ın ligine sadece kadın oyunculardan oluşan kadın takımları kayıt olabilir diyor. Şu an kayıt formu ne diyor? Takımını hazırla, temsil edeceğin ünlüyü seç, kayıt ol, Discord sunucusuna katıl, elemelerle en iyi 24 takım arasına kal, lig aşamasında en iyi 16 takımdan biri ol, sahnede oynanacak büyük finallerde kendini kanıtla diyor. Bakın burada kayıt formu var. İşte Discord sunucusuna katıl. Burada linkler var. Siz bu linkleri dolduracaksınız. Şu an takımınızın adını gireceksiniz. Kayıt bölgenizi seçeceksiniz. İşte mesela nereden katılıyorsunuz? Azerbaycan mı, Türkiye mi, Amerika mı? Nereden katıldığınızı seçeceksiniz. Sonra adınız, soyadınız, e-postanız, telefon numaranız, oyuncu ID'niz, katıldığınız ülke ve Discord kimliğiniz, Discord numaranızı yazacaksınız. Sonra takım üyelerinizin de aynı şekilde bilgilerini gireceksiniz. Uyarı, turnuvada oynayabilmek için Discord sunucusuna katılmak zorunludur diyor. Buradaki sayfayı inceleyeceksiniz. Kurallara uyarak kayıt olacaksınız. Etkinlik ve özellikler bu şekilde. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Videonun uzunluğu için kusura bakmayın ancak her detaya değinmek istedim. Seviliyorsunuz. Turnuvaya kayıt olan oyunculara da başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Bileğinize kuvvet.